Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde bitkiler ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz dersimizde bitkisel dokulardan bahsetmiştik. Bu dersimizde bitkisel organlardan bahsedeceğiz. Daha önce de söylediğimiz gibi bitkisel dokuların bir araya gelmesiyle organlar, organlar bir araya gelerek sistemler, sistemler de bir araya gelerek canlı organizmayı oluşturuyor demiştik. Geçtiğimiz derste öğrendiğimiz bitkisel dokular, farklı dokular bir araya gelerek e, bitkisel organları oluşturuyor. Tohumlu bir gelişmiş bir gelişmiş yapılı tohumlu bir bitkiye baktığımızda kök, gövde, yaprak, çiçek olmak üzere dört çeşit organ görüyoruz. Biz şimdi bunlardan kök, gövde ve yapraktan bahsedeceğiz. Çiçek e, organını ise bitkilerde üreme kısmında daha tahsilatlı olarak ele alacağımız için şu anda bunu anlatmayacağız. Evet, ilk organ olarak kökten başlayacak olursak kök, üç tane cümle söyleyebiliriz göreviyle ilgili. En önemlisi bitkiyi toprağa bağlamak. Bir diğeri yine önemli maddelerden birisi su ve minerallerin alınması. Bazı bitkilere özel, havuç gibi, turp gibi bazı bitkilere özel ise besin depolama görevi de görüyoruz. Yani bitkiyi toprağa bağlayan, topraktan bitki için ihtiyaç duy-, bitkinin ihtiyaç duyduğu su ve mineralleri alan ve bazı bitki türlerinde de besin depo etmeye yarayan kısım kök organıdır. Kökün yapısına baktığımız zaman kökün bir e, diğer kısımlara göre daha kalın olan ve yer çekimi yönünde ilerleyen, yani aşağıdaki suya ulaşmaya çalışan kısmına biz ana kök diyoruz. Bu ana kök biraz sonra göreceğiz. Bazen böyle çok belirgin olabilir. Bazen diğer köklerden çok da ayırt edilmediği olabilir. Ana kökten ayrılıp paralel olarak toprağa yanda etrafta bulunan su moleküllerini toplayan yan kökler ve yan kökler üzerinde emici tüy dediğimiz asıl su ve minerallerin emilmesini sağlayan emici tüyler bulunuyor. Emici tüyler epidermis farklılaşması olduğunu geçtiğimiz dersten hatırlıyorsunuz. Epidermis farklılaşarak tüylere dönüşüyordu. Burada karşımıza tüyler yan kökler üzerinde emici tüyler olarak çıkıyor. Bunlar da topraktan ihtiyaç duyulan su ve minerallerin alınmasını sağlayan yapılar olduğunu görüyoruz. Ee, köke dikine tabakalaşmaya baktığımız zaman, kökteki dikey olarak tabakalaşmaya baktığımızda dört bölge görüyoruz. Birincisi kaliptra dediğimiz bölge, ikincisi hücre bölünmesi bölgesi, üçüncüsü uzama bölgesi, dördüncüsü ise olgunlaşma bölgesi. Bu bölgelere baktığımız zaman şöyle sınırlarına, hücre bölünme bölgesini burada görüyorsunuz. Uzama bölgesini burada görüyorsunuz. Olgunlaşma bölgesini de burada görüyorsunuz. İlk dikkatimizi çeken şey nedir? Bunlarda aslında çok net sınırlar yok. Bunlar kabaca hücrelerde meydana gelen değişiklikler veya görevine göre ayırt edilmiş kısımlar olduğunu görüyoruz. Yani birbir içine geçtiğini görüyoruz bu kısımların ama yine de baktığımız zaman bunlarda kendine özel görevleri hepsinin var. Sırasıyla bunlardan bahsedecek olursak ilk kısım kaliptra. Kaliptra apikal meristemin bulunduğu, hücre bölünmesinin sık olduğu, mitoz bölünmelerin çok olduğu ve bitkide boyuna büyümeyi sağlayan, kökün boyuna uzamasını sağlayan kısmı koruyan tabaka olduğunu görüyoruz. Kaliptra büyüme bölgesini koruyan tabakadır. Ee, kök toprak içerisinde ilerlerken e, toprağın tahrip edici yapısından dolayı bu bölge eğer zarar görecek olursa, apikal meristem bölgesi zarar görecek olursa boyuna büyüme duracaktır. Mitoz bölünmeler gerçekleşmeyecektir. İşte bu yüzden apikal meristemi koruyan kaliptra ya da diğer adıyla yüksük adını verdiğimiz kısım vardır. Kaliptra zarar görebilir zamanla ama aşağıdan gelen hücre bölünmeleri kaliptrayı sürekli olarak takviye edip yenilemektedir. Kaliptra da iç kısımları dış etkilerden korumaktadır. Kaliptranın hemen altında apikal meristemin bulunduğu hücre bölünme bölgesi olduğunu görüyoruz. İsminden de anlaşıldığı üzere burada mitoz bölünmeler gerçekleşiyor. Apikal meristem bitkide tohumun toprağa düşmesinden itibaren ölünceye kadar sürekli mitoz bölünmeler gerçekleştiren meristem dokuydu hatırlarsanız. Diğer tüm dokuların hepsinin ata babasıydı bu. Dolayısıyla mitoz bölünmelerin bulunduğu bu bölgeye biz hücre bölünmesi bölgesini veriyoruz. Hücre sayısını artırarak bitkide büyümeyi sağlıyor. Hatırlayınız, çok hücreli canlılarda büyüme olayı nasıl gerçekleşiyordu? Hücre sayısının artışı ile. Bir diğer bölgemiz uzama bölgesi. İsminden de anlaşıldığı üzere bu noktadaki hücreler, bölünme ile oluşmuş hücreler artık boyunun uzaması ile e, bitkinin kök kısmının boyuna büyümesi sağlanıyor. Bakınız on kata kadar, yani oluşmuş hücre burada boyuna on katının, boyunun on katı kadar uzayabiliyor ve dolayısıyla bitkinin kök kısmı uzamış oluyor diyoruz. Dördüncü bölgemiz ise olgunlaşma bölgesi. Biraz önce yan kök üzerinde bahsettiğimiz emici tüyler burada görüldüğü gibi sadece olgunlaşma bölgesinde yer alır diyoruz. Dolayısıyla suyun emilimini sağlayan emici tüylerin bulunduğu bölge neresidir denildiğinde olgunlaşma bölgesidir yan kökler üzerinde diyoruz. Olgunlaşma bölgesindeki bu emici tüyler nasıl meydana geliyor? Epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla. Bunlar yine toprak ortamında oldukları için zamanla tahrip oluyorlar ve dolayısıyla yenilerin yapılması gerekiyor. Ortalama bir haftalık bir süre içerisinde emici tüyler sürekli olarak yenileri yapılıyor ve ee, diğer tüyler, ölenler e, görevini bırakıyor. Yerine yeni tüyler gelmiş oluyor topraktan suyun alınması için.
Kök ucunun çeşitli kısımları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kaliptra kök ucunu çevresel etkilerden korur. Evet, kaliptranın büyüme bölgesini koruduğunu söylemiştik. Olgunlaşma bölgesinde hücreler farklılaşma yeteneğine sahiptir. Evet, buradaki epidermis hücreleri farklılaşarak emici tüyleri oluşturduğunu söylemiştik. Hücre bölünme bölgesi yani apikal meristem hücrelerinden oluştuğunu söylüyor. Hücre bölünmesinden bahsettiğimize göre apikal meristem yani büyümeyi sağlayan hücrelerden bahsediyoruz. Bu da doğru. Uzama bölgesi kökün enine kalınlaşmasını sağlıyor. Geçtiğimiz derste öğrendiğimiz üzere bitkide enine kalınlaşmayı sağlayan sekonder meristemdi. Yani kambiyum ve mantar kambiyumuydu. Burada gördüğümüz gibi burada herhangi bir kambiyum ya da mantar kambiyumu görmüyoruz uzama bölgesinde. Burada hücrelerin büyüme, bölünme ile oluşmuş hücrelerin on katına kadar boylarının uzayarak bitkinin boyuna büyümesinin arttığını görüyoruz. Doğru seçeneğimiz D. Korteksin hemen bittiği noktada merkezi silindirin etrafını saran bir hücre tabakası görüyoruz. Bu hücre tabakasına endodermis ismini veriyoruz. Gövdede bulunmayan endodermis tabakası köke ait bir yapıdır. Endodermisin etrafını, etrafını sardığı kısım ise merkezi silindir olarak ifade ediliyor. Merkezi silindir dediğimiz kısımda neler vardır? Merkezi silindirin bulunduğu kısımda iletim demetlerini görüyoruz. Çift çenekli bir bitkide bakınız, ksilemler burada gördüğünüz üzere ksilemler çarpı veya yıldız oluşturacak şekilde dizildiğini görüyoruz. Fluemlerin ise bu çarpının aralarında olduğunu görüyoruz. Yine tek çenekli bir bitkiye baktığımız zaman burada da fluemlerin endodermise daha yakın olduğunu görüyoruz. Ksilemlerin ise biraz daha iç kısımda bulunduğunu görüyoruz. Ee, iletim demetlerinin görüntüsünde te, çift çenekli bir bitki ve tek çenekli bir bitkide farklılıklar söz konusu. Merkezi silindirde çift çenekli ksilemler yıldız gibi dizilirken tek çenekli de iç kısımda yuvarlak oluşturacak şekilde, fluemler ise bu yıldız gibi yapının ara kısımlarındayken burada ise dışa doğru baktığını görüyoruz. Dikotil, dikotil ne demek? Yani çift çenekli bir bitkiden bahsediyoruz. Kök, e, kökün enine kesitinden numaralandırılmış kısımlardan eşleşme hangisinin yanlış olduğunu soruyor soru bize. Burada bakalım bir numara epidermis. Evet, kökün en dış kısmında epidermis olduğunu ve e, emici tüyleri oluşturduğunu söylemiştik. Burada da bir numara kökün en dış kısmını gösteriyor. İki numara korteks. Epidermisten başlayıp merkezi silindire kadar geçen şu geniş kısmın korteks olduğunu söylemiştik. üç numaranın kambiyum olduğunu söylüyor.
E, korteksin bittiği noktada üç numarayla gösterilen kısım, biraz önce ne dedik? Merkezi silindirin etrafını saran endodermis tabakasıdır dedik. Kambiyum enine büyümeyi sağlayan yapıdır. Burada kökte kambiyumu göremiyoruz. Kambiyum ksilem ve floemi oluşturur. Oysa ki baktığımız zaman burada yıldız gibi yapı olarak bakınız ksilemleri görüyorsunuz. Aralarında da floemleri görüyorsunuz. Doğru seçeneğimiz C. Çok yıllık bitkilerde tabii enine kalınlaşmadan bahsediyoruz. Enine kalınlaşma deyince de iletim demetlerinin oluşturulması söz konusu oluyor. Ee, biraz önce gösterdiğimiz kökün birkaç yıl geçtikten sonra kambiyum halkasının oluştuğunu görüyoruz ve kambiyum halkası üzerinde floemler ve ksilemler meydana geliyor. Kambiyum tabakasını şu şekilde gösterecek olursak kökte bu sefer iç kısma doğru floemleri, ksilemlerin dış kısma doğru ise floemlerin geliştiğini görüyoruz. Yani kökte eğer çok yıllık bir bitki söz konusuysa burada dış kısma doğru floemlerin geliştiğini, iç kısma merkeze doğru ise ksilemlerin yani odun borularının geliştiğini görüyoruz. Bu şekilde bitkinin enine büyümesi kökte de gerçekleşmiş oluyor. Kökün iyice yaşlanması neticesinde peridermis zaten epidermisin yerini alarak artık kökün aslı vazifesini kaybetmesine sebep oluyor bölgede. Fakat bu e, bitkinin büyümesiyle beraber toprağa tutunma problemini de ortadan kaldırmış oluyor. Bu güçlü kısımlar toprağa tutunarak bitkinin dik durmasını sağlıyor diyoruz. Kök çeşitlerine bakacak olursak saçak ve kazık kök olarak iki şekilde bir kök görüyoruz. Saçak kök daha çok tek çenekli bitkilerde yani monokotil bitkilerde gördüğümüz bir kök çeşidi. Burada da gördüğünüz gibi ana kök ve yan kökler çok fazla birbirinden ayırt edilemiyor. Hemen hemen hepsi aynı büyüklükte. Daha çok sulak bölgelerdeki yüzeydeki suyu toplamaya yönelik bir kök tipidir bu. Kazık köke baktığımızda çift çenekli bitkilerde yani dikotil bitkilerde olduğunu görüyoruz ki burada ana kök net olarak derinliklere indi, inen kısım olarak ayırt ediliyor. Yan kökler daha ince ve e, toprağa paralel olarak etrafa yayıldığını görüyoruz. Kök tipleri olarak iki tip kök olduğunu görüyoruz.